İsrail'in acımasızca Gazze'ye saldırıları devam ediyor. Türkiye'de yoğun diplomasi sürecini devam ettiriyor. Dün de Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın açıklamaları vardı. Fidan Gazze'de acilen ateşkes istedi.
İsrail'in Gazze'deki zulmüne son verebilmek için Türkiye'nin diplomatik temasları sürüyor. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, ABD'li mevkidaşı Antony Blinken'la Dışişleri Bakanlığı'nda bir araya geldi.
Saatler şu an tam 10.30'u gösteriyor ve ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken an itibariyle Dışişleri Bakanlığı'na giriş yaptı ve kritik toplantı dakikalar içerisinde başlayacak.
Görüşme öncesinde Hakan Fidan, ABD'li Dışişleri Bakanı Blinken'ın sarılma hamlesine karşılık vermeyerek sadece elini tuttu. Daha sonra kapılar basın mensuplarına kapatıldı. İki bakan önce baş başa, ardından heyetler arası yaklaşık 2,5 saat süren bir görüşme gerçekleştirdi. Dışişleri Bakanı Fidan görüşmede ABD'li mevkidaşı Blinken'a İsrail'in Gazze'de sivilleri hedef almasının ve insanları yerlerinden etmesinin önlenmesi, acilen tam ateşkes ilan edilmesi gerektiğini vurguladı. Diplomatik kaynaklardan edinilen bilgiye göre Gazze konusunda görüş teatisinde bulunulan görüşmede sivillerin zarar görmemesi, insani yardımların sürekli ve kesintisiz biçimde ulaştırılmasının temini konusunda her iki tarafta görüş birliği içinde olduklarını teyit etti. Görüşme hakkında bilgi veren diplomatik kaynak, Türkiye ve ABD, Gazze'de sivillerin zarar görmemesi, insani yardım ulaştırılmasının gerekliliği ve iki devletli çözüm konusunda mutabık. Görüşmede iki devletli çözüm için birlikte çalışmanın gereği de vurgulandı dedi. Görüşmede Dışişleri Bakanı Fidan, ABD'li mevkidaşı Blinken'a Gazze'de sivil hedeflerin bombalanmasının, altyapının tahrip edilmesinin kabul edilemez olduğuna da dikkati çekti. Dışişleri Bakanlığı'ndaki görüşmede İsveç'in üyeliği çerçevesinde NATO'nun genişleme sürecinin ikili ve bölgesel konularında ele alındığı kaydedildi. Görüşmenin ardından ABD Dışişleri Bakanı Blinken, Ankara'dan ayrılmadan önce Fidan'la yaptığı görüşmeyi değerlendirdi. Hakan Fidan'la sivil kayıpları azaltabilecek adımları konuştuk diyen Blinken, büyük miktarda yardımların önümüzdeki günlerde Gazze'ye ulaştırılacağını söyledi. Blinken, Türkiye'ye gelmeden önce Orta Doğu turu kapsamında önce İsrail, Ürdün, Batı Şeria ve Irak'ta temaslarda bulunmuştu.